Eğer şunu bilmiyorsanız,
Ha, Kamal diyorsunuz.
Evet.
Tamam.
yok o zaten Kamal diyor, kendi diyor. Bütün Kemaller eşektir diyor.
Tövbe estağfurullah. Öyle bir şey yok kardeşim.
Bir dakika. Bunu duymadım hakikaten bir Atatürkçü olarak.
Duymadım abi.
Ya bir Atatürkçüyle Atatürk'ü konuşurken Atatürk'ün bir özelliğini ilk defa duyması tuhafıma gidiyor.
Bak Atatürk'ü koruma... Bir şey söyleyeyim mi? Atatürk, Atatürk putları Atatürk'ü koruma kanunu kim çıkarmıştır biliyor musunuz?
Atatürk'ün Menderes elli iki.
Bilmiyorum, Menderes döneminde çıkartılmış.
Hatta bir şey büstlerini kim yapmıştır?
Murat Bey, Murat Bey,
Menderes yapmıştır biliyor musunuz? Daha sonra bir Müslüman gidip onu kırmıştır. Atatürk kanununa çıkartmıştır.
Murat Bey, bu ülkede Atatürk'ü koruma kanunu yok, yok.
Ama bugün herkes zannediyor ki o büstleri onlar ya. Atatürk, Atatürk öyle bir sorunu yoktu. Atatürk hiçbir şeyin altına imza bile atmamıştır. Ne demiştir biliyor musunuz? Ben hiçbirine imza atmama gerek yok. Ben yaptım ve geçtim. Tarih bunu biliyor dedi. Bitmiştir nokta.
Bu ülkede Atatürk'ü koruma kanunu yok. Yanlış biliyorsunuz. Atatürk heykellerini koruma kanunu var.
Atatürk'ü korumaya ihtiyacı yok, merak etmeyin.
Öyle, oho! Hiç kimse, bu arada öyle demiyorum, bir durum tespiti yapıyorum.
Evet. Buyurun.
Sadece diktatörler kanunla korunur. Onun dışında hiç kimse
<laughs>
Ben güncel bir soru sorabilir miyim?
kanunla korunmaz. Bir dakika. Sadece eğer şunu bilmiyorsanız ben susacağım.
Buna Atatürk'le Atatürk'le cevap vereceğim.
Camide ahır olması mı?
Diyeceğim ki eyvallah.
Atatürk'le cevap vereceğim.
E, bakın bana bir cevap verir misiniz?
Bir dakika, Atatürk'le cevap vereceğim.
bin dokuz yüz otuz beş tarihinde Ayasofya sizin gözünüzde cami müze mi? Devam etmem için istiyorum.
Efendim?
Beni dinler misiniz? Ayasofya.
Evet.
Cami mi değil, müzesi mi değil?
Camidir.
Tamam. Ayasofya Camii. Dinliyorsunuz değil mi?
Dinliyorum ben sizi, kulağım sizde.
Altında Atatürk'ün imzasının bulunduğu Bakanlar Kurulu kararıyla
Evet.
Orada sahtelik var biliyorsunuz. Onu.
Caz Kulübü oldu mu?
A- ahır oldu bu camide.
Dur dur.
Evet.
Caz Kulübü olması için kanun teklifi çıkartıldı mı? Evet, hayır. Hayırsa susacağım. Çünkü haftaya onu getireceğim size.
Tabii getirin canım, ayrı.
Ve diyeceğim ki rica ediyorum biraz Atatürk çalışın diyeceğim size.
Bir izleyicimizin sorusu var. Ee, Murat Akbaş'a.
Rica ediyorum Atatürk çalışın. Medine Sözleşmesi ile Atatürk'ü yan yana getirmek, adam arkadaş ya siz niye Atatürk'ü bu kadar bir bu kadar olduğundan farklı görüyorsunuz?
Bir şey daha söyleyeyim.
Atatürk'ü olduğu gibi sevin. Kafanızda, gönlünüzde Atatürk yaratmayın. Adam Allah'a inanmıyor kardeşim.
Hatta inanıyor.
İkra bismi rabbike uydurması diyor ya.
Yok.
Ne demektir? Siz buna inanmıyor musunuz?
Siz Müslüman mı diyorsunuz?
Ben Müslümanım diyorum tabii.
Tamam.
Zeyd kardeşim, İkra bismi rabbik, bir dakika dur İbrahim.
Hayır, ben sizi sormuyorum.
İkra bismi rabbike safsatası yaz. Bir görsel var, onu ver Murat Bey'e gösterelim. Adam bas bas ben Allah'a inanmıyorum diyor.
İnanmıyorum.
Ya bu adamlar Allah'a inan. Ya Atatürk'ü sevin. Atatürk'ü ne yaparsanız yapın ama gerçek Atatürk'ü sevin.
Şunu diyorlar işte, ölürken ve aleykümselam dediği yönünde.
Allah'a inanmayan Atatürk'ü sevin kardeşim. Tamamen uydurma o şeyin.
Ee,
O ne? Emekli binbaşının uydurması.
bin dokuz yüz seksen yılında Atatürk'ün bu Medine
ha bu.
Bakar mısınız şuna?
Medine biliyorsun Atatürk'ün mezarını kaldırmak, peygamberin mezarını kaldırmak istiyorlar.
Murat Bey, belge belge. O da yok.
Atatürk de var, var.
O da yalan.
bin dokuz yüz seksen yılında bulunmuştur ve hatta burada sana bunu şimdi göstereceğim.
Nerede bulunmuş? Nevzat Yalçıntaş'ın uydurmasıdır o da.
Evet, Nevzat Yalçıntaş'ın şeyinde.
Hani belge nerede? Telgraf çekmiş el yazısıyla.
bin dokuz
El yazısı telgraf mı olur?
Şu ekrandaki belge nedir?
var.
Ya boş versenize.
Murat Akbaş ekrandaki belgeyi
Arabistan'da da var, şeyde de var. Buyurun.
Şuna bakar mısınız?
soracağım.
Atatürk'ün el yazısıdır.
Evet.
Görüyorsunuz değil mi?
Ben size burada onu söyleyeyim.
Murat bir dakika dur. Murat Bey gösterme.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Şunun hakkında bir yorum.
Hayır, burada el yazısı olup ama Atatürk'ün el yazısı olmayan yazı var.
Atlamayalım, atlamayalım.
Bakın Atatürk'ün el yazısı olarak gösterilen.
Şuna bakar mısınız?
Hayır, yayın takip açısından soruyorum.
Buyurun buyurun tamam.
Ne düşünüyorsunuz şu belgeyle ilgili?
Murat Bey atlamayalım, adım adım gidelim. Bu nedir?
Hızlıca bitireceğiz çünkü. Buyurun.
Şimdi burada dediğiniz gibi
Bir dakika dur. Hayır, bana yorum yapma. Okuyun ve de okuyun ondan sonra.
Buraya alalım bir de voley.
göremiyorum onu, şey yapalım.
Burayı alalım ve Murat Bey rahat okusun.
Alalım yani, ne demek? Okuyoruz. Önemli değil yani.
Rahat okusun.
Hayır, tam okuyamadığı için soruyorum.
Arabistan'a peygamberin... Evet.
Buradan okuyun. Ne yazıyor? Mektubumuzda heyetinizin gözlemine çok şeyler arz olunduğunu zannederim.
Bu arada bu Türk Tarih Kurumu'dur Murat Bey.
İkra bismi Rabbi safsatasını esas tutmuş olan Araplar.
Yok yok yok.
Oradan bahsediyorsunuz.
Bana bunu izah eder misiniz? Atatürk'ün el yazısı ve Türk Tarih Kurumu'ndan çıktı.
Ben size şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Arap, bir dakika yine söylüyorum ben.
Afet İnan çıkarttı bundan.
Arap milleti Arapça Kur'an indiği halde Arap olarak dinini yaşamıyorlarsa ve bugün bu düştüğü durumlardan dolayı kendi suçlarıdır. Biz ne yapabiliriz?
Bunu değiştirme.
Yani Atatürk burada belki onu söylemiş olabilir.
Yek kalsın.
Atatürk şunu söylüyor kardeşim.
Murat Bey.
Yani ve Kur'an bunu söylüyor. Hür iradem ve aklını işlet diyor. İlimdir senin kapın diyor. Benim Atatürk'ün söylediği de benim diyor ilimdir diyor. Başka size şey bırakmıyorum.
Yok o kalsın, o kalsın değil.
Çünkü neden? Kur'an da bunu söylüyor.
Burada bırak onu.
İlimle hareket edin, aklınızı işletin. Aklınızı daha işletmeyecek misiniz?
Tamam, bu kalsın.
Ama hani İkra bismi Rabbi
Evet.
Şimdi adım adım gidelim.
safsatası bir şey anlatmıyor mu?
İbrahim bir dakika kardeşim.
Anladım.
Murat Bey. İkra bismi rabbikellezi halak. Ayet midir?
Ayet.
Evet, hayır.
E, ayettir.
Alak suresinin birinci ayeti. Doğru mu?
Ama o da kitabını zaten oku
Evet, evet.
Bakın şimdi.
diye
Oku çok, çok güzel.
Tamam, yazmışım onu da orada.
İkra bismi rabbikellezi.
Lütfen teşekkür ederim İbrahim Bey. Bu sefer
yani.
Murat Bey, İkra bismi rabbikellezi halak.
<laughs> tarafsızlığınızı koy.
Halakal insane min alak diye başlayan Alak suresi.
Evet.
Peki Kur'an'ın herhangi bir ayetini uydurma demek, inanmamak'nın dini hükmü nedir?
Evet.
Demin A dokuzu kapatmak isteyen mümin Murat Bey'e soruyorum.
Ben kapatmak anlamında söylemedim.
Lütfen cevap verin.
Ben tamam cevap vereceğim.
A, İkra bismi rabbike ismi İkra bismi rabbike'ye inanmayan, bir tek ayete inanmayanın hükmünü istiyorum.
vereceğim. Evet. Şunu söylemek istiyor. Araplar diyor. İkra kelimesi. Bir dakika söylüyorum.
İstiyor değil.
Ben, ben buradan bunu anlıyorum.
Ayet bu, ayet.
Anladım.
Söyleyebilir miyim? Benim aklıma gir konuş istersen kardeşim yani.
Ahmet Bey dinleyelim istersen. Buyurun.
Benim özgürüm değil mi burada?
Murat Bey, ayetten bahsediyorum.
Özgür müyüm ben? Evet, ayeti söylüyorum ben de.
Ama net olmuyorsunuz
Özgürsünüz, problem yok.
O ayet doğru.
ki.
Ondan sonra size Arap toplumuna laf ediyor. Diyor ki bak diyor siz bu ayeti anlamıyorsunuz diyor.
Diyor mu onu?
Ben öyle algılıyorum.
Bu anlıyorum değil.
Bakın bismi, ikra bismi rabbike diyor.
Adamı bak.
Ne demektir?
Evet.
İkra.
Allah'ın adıyla oku ayeti.
Allah'ın adıyla oku, evet.
Evet.
Yani diyor biz
Ama safsata diyor ya, yanlış görmüyoruz
Murat Bey.
belki orada safsata olayını ben kabul etmiyorum kardeşim.
ya.
Bak ama dedi işte. Dedi. Bak dedi. Ve ne oldu dini olarak söyleyin bana. Hüküm söyleyin.
Ya Tayyip Erdoğan geçen bir konuşmasında şunu söylüyor.
Atlamayın.
Hayır bir dakika.
Tayyip Erdoğan'ı bundan sonra konuşalım.
Milletler ayaklar altında ezerim diyor. Öbür şeyde milliyetçilik benim davamdır diyor.
Bakın silikon gibi elde durmuyorsunuz.
Aynı lafı.
Murat Bey, silikon gibi elde durmuyorsunuz.
Bir dakika.
Oraya buraya kaçıyorsunuz. Dur dur.
Siz geçerken iyi oluyor da ben geçemeyecek miyim?
Atatürk, Ata, ben hiçbir konuyu Murat Bey, hiçbir konuyu ben değiştirmiyorum.
O hakkı kullanamayacak mıyım? Ben o özgürlüğe sahip değil miyim kardeşim? Sen bunu at. Bir dakika. Sen her türlü soruyu kendine sorma hakkına sahip diyorsa ben cevap verme hakkımı benim elimden alamazsın.
Asla. Lütfen sorun bana.
O zaman sen bana söyle, ben cevap veririm senin adına.
Lütfen tamam.
Hayır sen sor, ben sonra da bana geldi ki Murat bunu söyle, ben de bunu söyleyeyim size.
Ben ben söylüyorum, soruyorum. Safsata demek ne demektir?
Bakın Türkiye Cumhuriyeti gençliği gelmiştir kardeşim. Burada dimdik duruyordur.
Atatürkçülerin tamamı böyledir sevgili dostlar.
Hayır, hayır.
Cevap vermezler. O tarafa giderler, bu tarafa giderler.
Mustafa Kemal Atatürk.
Bakın Bir tane canlı bir belge var.
Ya bugün bakara makara diyen, senin Kur'an-ı Kerim'e bakara makara diyen.
Allah belasını versin deyin, deyin.
Evet.
Kimin?
Kur'an-ı ki Allah, bela okumuyorum ben.
Bir dakika. Bir dakika.
Allah ne? Allah'a bırak havale ediyorum ben onu.
Bir dakika.
Anladım.
Bela niye okuyayım ben?
Bakara makara diyenin dini hükmü nedir?
Efendim?
Bakara makara diyenin.
Davar, davar mavardır diyor adam.
Tamam.
Türkçe karşılığı.
Dinleyin beni. Bakara makara diyenin dini hükmü nedir? Dinen onun yeri nedir?
Ya ona bakarsa daha güzel söyleyeyim. Diyanet İşleri, Diyanet İşleri Başkanı ne diyor?
Dinden çıkmış mıdır? Şimdi
Kim efendim?
Diyanet İşleri Başkanı'nın da bir sürü açıklamaları var.
Murat Bey, bak şunu çözelim sonra oraya geçelim. Ama şunu çözelim. Bunu çözmeden bırakmayalım.
Ben yine sana söylüyorum. Benim burada anladığım.
Murat Bey, anladığım değil.
Bir dakika kardeşim.
Altta senin şunu mu diyorsun? Atatürk anlatamıyor, ben onu anlatayım. Altta ne demek istediğini anlatmış. Yazan Afet İnan, çıkartan Türk
Bir daha okuyayım mı?
Yok.
Tarih Kurumu,
Ee, evet.
Yok okumanıza gerek yok.
tarih otuz beş.
Ben de şey değilim.
Hayır, görmeyenler için söylüyorum.
Bir dakika, bir dakika ben de söylüyorum.
İbrahim bir dakika dur, şunu söyleyeyim ondan sonra oku.
İkra Bismi Rabbi safsatasını esas tutmuş olan Araplar.
İbrahim, söyleyeyim sonra oku.
Buyurun. Tamam.
Kitap Afet İnan kimdir? Kızıdır. Çıkan, çıkartan kurum şey işte ya,
Ne kızı?
Türk Tarih Kurumu.
manevi kızı. Türk Tarih Kurumu,
Manevi kızı, evet.
Tamam.
tarihte otuz beş.
Hı hı.
Pekala.
Atatürk hayatta.
Ben sana bir şey daha söyleyeyim o zaman.
Bir dakika söyleme, bunu söyle.
Bu kitap, hayır bir dakika söyleyeceğim.
Ya söyleme.
Alayım efendim onu.
Bakın Atatürk'ün kitaplarını indirdiler aşağı diyor.
Verin bana.
Değiştirdiler diyor
Tarih.
Söyleme, söyleme, bunu söyle.
kardeşim. Dört ciltlik bin dokuz yüz otuz.
Ha, yani siz bunu yalan olduğunu mu söylüyorsunuz?
Evet.
Türk Tarih Kurumu otuz beş.
Ha, bu belge yalan diyor.
Yalan. Gökten indiği sanılan kitapların dogması da yalan.
Dogma nedir biliyor musunuz?
Bir dakika. İslam dogmadır ve ben inanıyorum.
Bakın gökten
Dogma nedir söyleyeyim mi? Hı hı. Sosyoloji master'ı yapan biri olarak söylüyorum.
çok değerli.
Dogma, hemen aydınlatayım sizi.
Bizi aydınlatırsanız sevinirim. Buyurun.
Dogma sebebine, sonucuna, osuna, busuna takılma, kavram olarak, bütün olarak kabul et.
Evet. Tamam.
Allah var mı?
Var.
Sebep sonuç yok, kabul ettim. Muhammed var mı? Kur'an var mı? Sebep sonuç yok, kabul. Dogmadır işte bu.
Hayır.
İslam bir dogmadır. Dinler bir dogmadır.
Evet.
Dinler tartışmaya kapalıdır. Allah'ın varlığı, peygamber.
Bakın.
Ama bunu
Bir dakika cevap
Murat Bey,
ben sordum,
vereceğim.
şu
Cevap alacağım.
cevabını alamadım ya.
ki, şunun hakkındaki yorumunu söyleyin, sonra
Yani hani
Bir dakika cevap vereceğim.
oraya geç.
bu bir safsatadır derken siz ne anlıyorsunuz?
Bakın. Bakın, bakın. Hazreti Muhammed ile Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki şeylerini örnek vereceğim ben size.
Evet.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mustafa Kemal Atatürk, Peygamber Efendimiz hadisleri ve Kur'an-ı Kerim Ulu Önderi Mustafa Kemal tarafı samimi bir inançla benimsemiştir. Olduğunda kanıtları şudur. Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz.
Tamam.
Bunu Peygamberimiz söylemiştir.
Evet.
Hatta Resul diyelim. Peygamber İran'dan gelmiştir, peygamberdir. O da din, onların din adamıdır. Yani başka bir şeydir.
Yok yok, kavramlarla oynamayalım, peygamber diyelim.
Ha onu da söyleyeyim yani bilginiz olsun.
Peygamber diyelim, kavramlarla oynamayalım.
İlim Çin'de bile olsa gidin alınız. Doğru mu? Hadis olarak evet.
Hadistir.
İlim müminlerin yitik malıdır. Nerede bulunursa alınır. Doğru mu?
Tamam.
Evet.
İlim kadın ve erkek her Müslümana farzdır.
Tamam.
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
Tamam.
Atatürk bakın onun söyleminin devamını olarak getiriyor.
Bir dakika. Mürşit ilimdir kimin sözü?
Müminler elinden hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Mustafa Kemal Atatürk.
Kim? Yanlış.
Hayır.
Hazreti Ömer.
Tamam biliyorum ama söylemiştir yani.
Lütfen bilin. Hazreti Ömer.
Tamam biliyorum. Ama bakın söylüyorum.
Atatürk demeyin.
Devam.
Kimin diye sorduğumda Atatürk demeyin, Ömer deyin.
Tamam. Hayır ama bak bunu tekrar etmiştir üzerine basa basa.
Susayım.
Bu ne demektir? Ben bunun takipçisiyim demektir.
Ama hani bizim tarih kitaplarımıza Atatürk'e aittir diye geçmiş.
Evet.
Ahmet Arapalı
Doğrudur.
Ama buradan bir din çıkmadı henüz.
bunun altını çiziyor.
Bir dakika.
En hakiki mürşit ilimdir den din çıkmıyor.
Ve Allah katındadır ilim. Bilirsin.
Korum yani.
Atatürk'ün bu sözünü tamamlar mısınız?
Evet buyurun.
Hayatta en hakiki mürşit
İlimdir.
İlimdir.
bu kadar mı? Yanlış.
Buyurun.
İlimdir, virgül, fendir. Ömer'e ekleme yapmış. Yani pozitif ilimleri, müsbet ilimleri oraya eklemiş.
Evet. Tasdiklemiş, daha ne istiyorsun yani?
Şimdi hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir.
Kötü bir şey mi yapmış?
İnönü'yü hiç sevmem, hiç sevmem ama şu sözüne bayılıyorum.
Biliyorum.
Bir ülkede namuslular, namussuzlar kadar cesur olması.
Namussuzlar kadar cesur olsaydı
Seviyorum, sevmem. Bu sözünü sevmem.
biz de işte biz de cesur olarak geldik buraya işte.
İnönü'yü sevmemi gerektiriyor.
Evet o yüzden geldik. Evet devam edebilir miyim?
Murat Beyciğim, sevgili kardeşim,
Bırakmıyorsun ama.
Yo, ben hak veriyorum size.
ya Allah aşkına durun da bak şunu söyleyeyim.
Problem konuşacaksınız.
Rating olarak bir adam eline kitap aldı mı adam kanal değiştiriyor. Değiştirmesinler, okumayın, ezbere söyleyin.
Ya şimdi ne kadar şey yani şu
Ezbere söyleyin ki bilelim. Bak ben şunu söylüyorum, bunu söylüyorum. Gökten indiği sanılan kitapların onu bana söyleyin.
bunu da mı engelliyorsun ya? Ben İbrahim Bey ben anlamadım şimdi. Bu nasıl bir tartışma yani? Bir
Problem yok.
Okumayın, okumayın.
dakika.
Ben şunu duyamadım ama bu konuyu bir kapatalım.
Kapattık.
Kapatamıyoruz ki.
Ee,
Ben söylüyorum bakın.
Yok söylemeyin, bunu görün. Bak o kitap kimin?
Milli Devrim Atatürk.
alayım İbrahim Can'dan.
Kimin, kimin?
Tamam so sordum.
İbrahim Candan Togan Yayınları.
İbrahim Candan öyle söylüyor.
Evet.
Atatürk böyle söylüyor. Hangisine inanacağım? Atatürk böyle söylüyor.
Ben de sana söyleyeyim. Bu, ben de sana bu tarihte diyorum bir adamı anlatsam diyorum.
Hangisine inanacağım?
Bir gün neler söylüyor, öbür gün neler söylüyor.
Problem yok.
Aynı saat içinde, aynı kare içinde
Hayır hayır. Bu
Bak
yanlış söylüyor.
yorumuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
şunu geçelim ya.
Safsata sözüyle ilgili. Kapatalım artık.
Bakın ben de safsata söylüyorum.
Soracağım, bitireceğim.
Ben de şunu söylüyorum.
Evet.
İslam dini diyorum.
Evet.
İkra oku, Bismillah Allah'ın adıyla oku dediği sözünün arkasında dursaydı bugün din böyle olmazdı diyorum.
Kim arkasında dursaydı?
Bak hala nereye geldik? O değil ki mevzumuz ya.
Efendim? Ben
Mevzumuz o değil Murat Bey. Biliyorum şu an şaşırdınız ama.
Beni yanlış anladınız.
Hayır şaşırma falan yok.
Bakın lütfen oraya buraya çekmeyin.
Ben yine söylüyorum. Atatürk'ün, bakın örnek vereceğim.
İkra bismi rabbike safsatası.
Demin şu kitabı, şu kitabı gösterir misin? Bir dakika, bir dakika söyleyeyim. Bakın şu an biz şu kitabı biliyor musun? Bundan üç tane daha var.
Diğerleri var mı elinizde?
Bunda üç tane daha var biliyor musun?
Safsata konusunu kapatalım isterseniz.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika kapatalım.
Kapatamayız ki.
Ben onu anlatacağım.
Neden?
Kapattı mı konu biter çünkü.
Anlatacağım. Bir dakika. Safsata bitmesi değil. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Bak bunu örnek vereceğim.
Bu kitabı kim yazdı?
Bakın Atatürk döneminde tarihi bir kurum kuruldu.
Peki bir ara vereceğiz. Kusura bakmayın.
Bir dakika dur dur.
Sayın Cumhurbaşkanımız konuşuyor.
Ama bir dakika bunu söylemem zorundayım.
Son cümlemi söyleyeyim o zaman.
Döneceğim. Tamam.
Sevgili dostlar, bakın kararı siz verin. İkra bismi rabbike denilen bir safsatadan bahsettik. Murat Bey'e sorduk. Her Atatürkçü gibi ama dedi ve topu taça attı.
O ne?
Ben gösterebilirim.
AK Parti zamanında çıkan bir, bir takım geri zekalıların, bak sahip çıkmıyorum.
Rica ediyorum.
Hı.
Bir takım geri zekalıların çıkarttığı
Benim ağzımdan küfür çıkmayacağını bir söyleyeyim ben size.
Ne efendim?
bir takım geri zekalıların
Anlamadım.
Benim ağzımdan küfür çıkmayacak.
Tamam dinleyin efendim.
kitabını küfür değil canım. Peki ne diyelim? Bir takım kendini bilmez, haddini aşmışların oldu mu? Çıkarttığı bu kitabı Atatürk'ün safsatasını örnek gösterdi. Gösteremeyecekler. Bu böyledir.
Haftaya soralım onu.
O elinizdeki elinizdeki o kitabın dört cildini de ben getireyim mi haftaya?
Ben, ben bir dakika son şeyimi yapabilir miyim abi? Evet.
Orada Atatürk'ün
Ama bunu kaldırdılar diyorum daha sonra.
Atatürk'ün eklemeleri diyor ki o kitapta Muhammed çok sıkıldı.
Problem değil. Onu sormuyorum.
Hira diye bir dağ, bir mağaraya çıktı. Orada bu düşüncelerini adı İslam olarak koyduğu bir dinde, adına Kur'an dediği bir kitapta koydu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bunu Muhammed yaptı diyor. O, o kitap.
İşte Allah razı olsun.
Peki. Bitiriyoruz. Ee, Murat Akbaş.
Ben de şunu göstereyim.